Mayerizm kanalı takipçileri arkadaşlar, hepinize selamlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Size özel bir bereket olumlaması çalışması hazırladım arkadaşlar. Mayer hocamdan öğrendiğim bir çalışma. Bize bu çalışma için ne gerekiyor? Beyaz bir başörtüsü, bir de ekmek. Bunu kendimiz bereket çalışması yaparak okuma yapacağımız temiz bir ekmek olacak. Bu olumlama her cuma günü sela ile namaz saati arasında yapılırsa daha faziletlidir arkadaşlar. Gusül abdesti olacağız. Zaten bunu artık defalarca belirtmeye gerek yok. 21 besmele çekiyoruz ve 7 defa Allah'ın ve onun melekleri, Medyum Mayer'in melekleri bana gelin, bana yardım edin diyoruz. Sonra niyet ediyorum ya Rabbim, bugüne kadar bilerek ve bilmeyerek yaptığım kötülüklerden, istemeden kırdığım gönüllerden, bilmeden boğazımdan geçen haramlardan senin izninle arınıp şifalanmaya, günahlarımdan tövbe edip sana sığınmaya. Amin, amin, amin dedikten sonra önümüzde duruyor ekmek arkadaşlar. 99 kere Estağfurullah ya Allah diyoruz. 489 kere Allahümme ya Fettah, Allahümme ya Rezzak. Bunu tek bir cümle halinde söylüyoruz ama 489 kere sayısını şaşırmadan söylüyoruz arkadaşlar. Okumamız bittikten sonra bu taze ekmeği bir ihtiyaç sahibine veriyoruz. Bu herhangi bir tılsım, bir büyü, bir şey değil. Siz Allah'tan arınmak için hani evrene de bir mesaj gönderiyorsunuz. Kendinizden bir şey çıkartıyorsunuz ki tövbelerinizden arınmanın hakkını veriyorsunuz bir ihtiyaç sahibine. Yapması kolay, çalışan, bereketli, güzel bir işlem arkadaşlar. Hiç kimse üşenmesin, inanarak yapsın. En önemlisi kalbinizin, bedeninizden daha çok kalbinizin ve ruhunuzun temiz olduğuna inanarak yapın. Melekleri davet ettiğinizde, onların yanınıza geldiğinde o huzuru hissederek yapın. Allah'ın izniyle inşallah sizin de bereket yollarınız açılır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.